Arkadaşlar hepinize günaydınlar. Bugün de annemin, biliyorsunuz annemdeyim. Ee, şu köşesini bir düzenleyeceğiz. Hep birlikte bir düzenleyelim bakalım. Evet, şurada şöyle porselen e, baharatlıkları vardı. Burada da çay kahve kavanozları var. Şimdi o geçen de göstermiştim size videoda. Yeni almıştık ikili takım. Onları koymayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet, böyle dizayn ettik. Bu dediğim gibi bu baharatlıkları da yerleştirdik. İki tane almıştık. Nasıl olmuş sizce? Oraya da küçük bir bitki koyduk. Çay kahve kavanozlarının önüne. Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlarım kahvemiz de hazır. Anne kız şöyle karşılıklı birer kahve içelim dedik. Hadi o zaman bize afiyet olsun. Sizler de yapın kahvelerinizi. Sizlere de şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlarım, annemle kahvelerimizi içtik. Şimdi burada müthiş bir yağmur yağıyor. Çok güzel bir hava var. Onu paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi biz annemle ablamlara geldik. Ablam da sağ olsun bir şeyler hazırlamış. Şimdi hep birlikte onları yiyeceğiz. Daha sonra gün içerisinde görüşürüz. L C Waikiki'ye geldik. Biraz bir şeylere bakacağız. Daha sonra yine ablama gideceğiz. Bu yelek de çok hoşuma gitti. Çok şıkmış. Gold düğmeli falan, tam benlik.